Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bir takipçimin söylediği gibi tüm kawaii eşyalarımı göstereceğim. Mesela bu gibi. Arkadaşlar, İnşallah abone olmuşsunuzdur. Abone olduysanız sevinirim. Lütfen abone olun. Daha yeni açtım bu hesabı. Yani yeni derken açmıştım ben önceden. Sonra başladım öyle işte. Lütfen abone olup like atıp yorum atmayı unutmayın. O zaman videoya geçiyoruz. 1, 2, 3. İlk önce bu var. Pufu squishy. Şöyle. Bunun ikincisi var. Üçüncüsünü kaybettim. Arkadaşımla buluşmaya gittim. Sonra bulamadım bir daha. Şöyle çok tatlı bir şey. Değil mi? Sonra kawaii ürünlerimiz. Bu Legom var. Bunu ben yaptım ama kulağı koptu ve annem de bunun kılavuzunu attığı için ben de yapamadım. O yüzden yani atmıyorum böyle şeyleri. Sonra bu var ama biraz kırılmış kafası. Kafası yok, kırılmamış. Sadece boynu uzamış. Kuromi çok tatlış. Sonra bir sürü bir sürü şeyler var. Onları da göstereceğim. Sonra bir tane şöyle bir kumbaram var. Bayağı para biriktirdim içinde. Sonra ise şöyle bir kalem tıraş kutusu var. Kalem tıraş var. Mesela bunun çok tam açılmamış. Bunu böyle yapıyorsunuz. Sonra böyle yapıyor. Bakalım. Direkt oldu. <clears throat> Bunu da koyalım yerine. Sonra benim oyuncaklarım var daha ama başka kawaii ürününe geçeyim. Bunun bir seti var. Şu an çıkarmak istemiyorum. Aslında çıkarmışım galiba. Bir sürü var bunlardan işte. Sonra şu Fufu Squishy'nin küçük hali. Çok tatlış. Şimdi mıncıklansa keşke. Sonra bu kawaii değil aslında ama her neyse. Şöyle bir şey var. Pandalı. Çok tatlı. Böyle. Böyle oluyor.
Sonra bakayım başka bir şey var mı? Şöyle Hello Kitty ile kalem tıraşım var. Sonra şöyle bir silgim var. Sonra Kuromi'li kalem tıraşım var. Vallahi şeyi getirmişim eve. Ama daha fazla, daha fazla şey olanlardır. Arkadaşlar bir dakika geleceğim. Ay arkadaşlar ya da gitmeyeceğim. Şunu da göstereyim. Böyle bir şey. Çok tatlış. Şu da var. Evet arkadaşlar. Şimdi de diğer şeylerimi göstereceğim. Siz de sıkılmışsınızdır kameranın açısından artık. Şimdi arkadaşlar böyle bir pembe gözlük var. Çok güzel. Sonra ay arkadaşlar çok arkadaşlar sonra şöyle bir kawaii, ay, şöyle bir My Melody'li kolyem var. Girl Power yazan bir şey var. Yani bir şey diyorum. İşte anladınız siz parfümü. Arkadaşlar ben eski yerime gidiyorum. Arkadaşlar bu da Gloss'un parlatıcı. Çok güzel. Çok güzel yapıyor dudaklarımı. Şimdi arkadaşlar sonra şöyle bir şey var. Şöyle bir nasıl, niye gözükmüyor bu ya? Tam böyle bir şey var. Böyle bir kuş. Şöyle açılıyor. Deodorant gibi. Niye açılmıyor bu ya? Her neyse açılmadı. Şu anda şöyle bir çiçeğim var. Çok güzel bence. Çok mutlu. Arkadaşlar sonra şöyle bir rujum var. Şöyle de My Melody'li kara markası var. Şurada bir tane salıncak. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Görüşürüz. Like atmayı ve abone olmayı sakın unutmayın. Yine diyorum. Lütfen unutmayın. Görüşürüz.